Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Dünya tabii Putin'le Trump'ın yapacağı görüşmeye kilitlendi. Bu görüşmenin sonuçları ya da görüşmenin kendisi birçok tabii ki gelişmeyi etki edecektir. Şimdiden etkilerini görmeye başladık. Konuya ilişkin peş peşe de açıklamalar geliyor. Önce buna bakacağız bir e, ne oluyor, ne bitiyor, nerede görüşecekler, gündemde ne var? Bir diğeri tabii Suriye. Suriye ve Rojava, Rojava'daki gelişmeler özellikle e, hem dünyada tabii yakından izleniyor ama e, Türkiye başta olmak üzere, Kürdistan başta olmak e, üzere e, yakından süreci izleyen taraflar da var. Yani farklı ülkeler, farklı dinamikler, bölgesel güçler ama özellikle tabii ki e, Kürtler ve e, Türkiye, buradaki gelişmeler dikkat çekici. Yani Halep, e, temas hatlarından söz ediyorum. E, Halep, e, yine Rakka kırsalı, e, Derazor e, temas hatlarında G S D'ye yönelik, G S D savaşçılarına yönelik saldırılar var. Dikkat çekici bir şekilde artarak devam ediyor bu saldırılar. Ateşkes ihlal ediliyor. Yani karşılıklı da açıklamalar geliyor. E peki ne oluyor? Yani bütün bu olup bitenler, sahada olup bitenler Paris'te kurulması planlanan diplomasi masasından ne kadar bağımsız? En önemlisi Ankara bu işin neresinde e, duruyor? Buna bir bakmakta fayda var. Irak karışık. Özellikle Haşdi Şabi üzerinden e, Amerika Birleşik Devletleri ile Irak arasında bir gerilim var. <clears throat> Ve bununla ilgili tabii e, Irak da ikiye bölünmüş durumda. Şiiler de ikiye bölünmüş e, durumda. Bir kısmı e, Haşdi Şabi dağıtılsın diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin veya İsrail'in bu e, isteğini veya talebine evet diyor. Bir kısmı da hayır diyor. E, dağıtmayalım çünkü e, güvenliğimizle ilgili ve bu e, Irak'ın omurgasını oluşturuyor. Yani İran yanlısı gruplar da böyle diyor. E, bunlar hepsi birbirini etkileyen potansiyel e, gelişmeler. O açıdan biraz Rojava'da ne oluyor, ne bitiyor, Türkiye nasıl bir hazırlık yapıyor? Buna bakmakta fayda var ama önce bir Trump meselesine bakalım. Uzun bir süredir yani Trump e, iş başına gelmeden önce işte yeniden Beyaz Saray'a dönmesi durumda Ukrayna ve Rusya'daki savaşı bitireceğini söylemişti. Sadece bu savaşı değil aslında dünyada savaşları bitireceğini söylemişti ama istatistiklere baktığımızda bir takım bağımsız kaynaklar veya raporlar Trump döneminde savaşın daha fazla arttığını söylüyor. E, Palyatif olarak yani sorun çözülüyor gibi bir takım bölgelerde e, açıklamalar geliyor veya A B D'nin veya Trump'ın arabuluculuğunda savaşlar son buluyor gibi bir takım açıklamalar gelse de bir takım adımlar görsek de bunlar kalıcı çözümleri içermiyor. Yani Pakistan, Hindistan örneği bunlardan biri.
Şimdi bir hızlı bir şekilde Trump, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Trump'ın meselesine bakalım. Görüşme Alaska'da, yani yapılan açıklamaya göre gerçekleşecek. on beş Ağustos Cuma günü olarak açıklanmıştı. Bir değişiklik olmazsa. Şimdi Ukrayna, yani bu görüşmeden önce de Trump müttefikleriyle, özellikle Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve Avrupalı liderlerle çevrim içi bir toplantı düzenleyecek. Yani Trump'la Putin'le görüşmeden önce Avrupalı liderlerin, işte bunlar içerisinde Fransa, Almanya, dolayısıyla İngiltere gibi isimler var. Yani İngiltere Avrupa Birliği üyesi değil, çıktı ama sonuçta birlikte hareket ediyorlar. Özellikle Ukrayna meselesinde Zelenski aynı şekilde bu çevrim içi toplantıya katılacaklar. Bir yol haritası belirleyecekler. Yani Avrupalılar ne istiyor ya da Ukrayna ne istiyor? Bakalım, yani buradan <clears throat> çıkacak sonuç, bu toplantıdan çıkacak sonuç Orta Doğu'daki gelişmeleri de etkileyecektir. Özellikle bu Trump'ın peş peşe yaptığı hamleler var dünyanın farklı bölgelerinde ama en son işte Azerbaycan'la Ermenistan'ı bir araya getirdi. Bu Zengezur koridoru olarak bilinen koridorun ev sahibi oldu ve sorunu çözdüğünü söyledi. Kamuoyunu da duyurdular, fotoğraf da verdiler. Evet, bir şekilde otuz beş yıllık savaş böylece sona ermiş oldu ve yeni bir dönem başlıyor. Nereye kadar gidecek? Bu gerçekten kalıcı bir barışa dönüşüp dönüşmeyeceğini ya da yeni sorunlara alan açıp açmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. İşin doğrusu İran'dan e, menfaatlerimiz korunduğu açıklaması geldi. Yani İran bu işten rahatsızlık duyar diye bekleniyordu ki ilk açıklamada öyleydi bir bakıma. E, fakat e, İran'dan, Tahran'dan gelen açıklamaya baktığımızda son e, açıklamalardan biri e, bu Zengezur koridoruyla ilgili İran'ın çıkarları korundu e, deniliyor. Bu da tabii A B D ile İsrail ve İran arasında sürdürülen e, müzakerelerin, yani örtülü veya örtüsüz, gizli ya da açık müzakerelerin bir parçası olarak e, karşımıza çıkıyor. Herhalde bir uyum gösteriyor İran. Yani rahatsız değiliz. E, yeter ki müzakereler ilerlesin, yeter ki saldırılar olmasın, yeter ki konuşabilelim. Herhalde böyledir. Şimdi bunu indirelim hemen. Halep'te ne oluyor sorusuna e, bir bakalım. Peş peşe açıklamalar geliyor. Biliyorsunuz daha önce H T Ş'nin iş başına gelmesiyle birlikte on Mart anlaşması olarak bildiğimiz Rojava ile Şam arasında bir anlaşma yapılmıştı. Bu anlaşmaya Mazlum Abdi ile Şara imza koymuşlardı. İşte bu anlaşmanın maddeleri vardı. Yani entegrasyon bunların tabii başında geliyordu. sekiz maddeden oluşan bir anlaşmaydı. Bunlardan biri de Halep'ti tabii. Halep'teki iki önemli büyük Kürt mahallesi var. Bunlar Y P G, Y P C denetimdeydi o dönem. Halen de öyle işin doğrusu ama Y P G, Y P C güçlerini burada çekti ve asayişe bıraktı. Yapılan anlaşma e, neticesinde halen Kürt e, mahallesi e, H T Ş'nin denetiminde değil. Şimdi bu anlaşmanın ruhuna aykırı davranıyor H T Ş. Özellikle son haftalara dönüp baktığımızda e, sürekli ateşkes e, tabii var yürürlükte. Bu ateşkes ihlal ediliyor. E, Bunu K S D'den yine bölgede gazetecilik yapan arkadaşlarımızdan farklı kaynaklardan öğreniyoruz. Yetmiyor. E, Bunun ötesinde anlaşmaya uygun davranmıyor H T Ş. Yani sürekli bu Kürt mahallesini tıpkı Esad döneminde olduğu gibi Kürt mahallelerini baskı altına e, alıyorlar. E, şimdi bu da beraberinde tabii ister istemez e, tansiyonun yükselmesine neden oluyor. Gerilimin yükselmesine neden oluyor. Zaman zaman çatışmaların yaşanmasına neden oluyor. Farklı temas hatlarında yani. E, şimdi bu gelişmelerle birlikte ne oluyor sorusu da haklı olarak e, ortaya çıkıyor. Şimdi Şam'a göre Şam e, bir gerginlik yok, saldırıyı biz düzenlemiyoruz diyor. K S D'den ya da e, Demokratik Suriye güçlerinden kendilerine yönelik saldırı olduğunu iddia ediyor. Fakat gerçek böyle değil. Yani bağımsız kaynaklar e, bu iddiayı reddediyor. Saldırılar e, H T Ş tarafından yapılıyor. E, Türkiye güdümündeki veya denetimindeki gruplar tarafından yapılıyor. Bunu Suriye Gözlemevi de aslında e, birkaç defa teyit etti. Söyledi bunları. E, sadece burada olmayan Rakka kırsalına baktığımızda benzer bir faaliyet görüyoruz. E, yine e, Tişrin Barajı e, etrafında bir hareket, hareketlik var ve e, Derazor'da, yani Derazor'da e, K S D güçlerine, asayiş güçlerine yönelik sık sık saldırılar oluyor. Bu saldırılar artmış durumda. Burada da bu saldırıları e, DAEŞ adıyla e, yapıyorlar ama ortak hareket ettiği söyleniyor. Yani sahadaki gazeteci arkadaşlarımız, yine K S D kaynakları, farklı kaynaklar e, DAEŞ H T Ş'nin ortak hareket ettiğini söylüyorlar. İç içe olduklarını söylüyorlar. Geçmişte de işin doğrusu bu e, bir parça e, böyleydi. Dolayısıyla e, bu konuya ilişkin de e, D S G'den de, yani K S D'den de açıklama geldi. K S D daha önce e, uyarmıştı, yani Şam hükümetini uyardı. Dedi ki bu saldırıları durdurun, ateşkesi ihlal etmeyin, anlaşmayı bozmayın. Yani Halep'te yapılan anlaşmaya uygun davranın. Bütün bunlar bizi zorluyor. Eğer bu süreç bu şekilde devam ederse meşru müdafaa hakkımızı kullanırız. Birkaç yerde de e, misilleme amacıyla, yani meşru müdafaa e, hakkı kapsamında e, K S D'de e, bir takım operasyonlar yaptı veya e, meşru müdafaa hakkını kullandı. Operasyon demeyelim, meşru müdafaa hakkını e, kullandı. Şimdi e, ne olacak, ne bitecek? Hatta K S D e, diyor ki bu bir provokasyondur. Yani bu saldırıları K S D bir provokasyon olarak e, görüyor ve değerlendiriyor. Bu provokasyonun amacı da bir e, savaş çıkartmak, bir çatışma çıkarmak. Yani belli böyle bir durum var. Arkasında ne var ne yok? Tabii buna da bakmak e, lazım. Tek başına H T Ş hareket etmiyor yani. Bunun arkasında farklı ülkeler, farklı güçler, farklı başkentler var. Karşısında da var yani. E, Ama belli ki karışıklık isteyen, belli ki çatışma isteyen bir takım merkezler var. İşte bunlar da motive ediyor H T Ş'yi. Bunlar da teşvik ediyor. Bunlar da H T Ş'nin sırtını sıvazlıyorlar. Böyle bir gerçek olduğunu da e, söyleyelim. Ve bu e, özellikle Şeyh Maksut ve Eşrefiye'yi içine alan e, Kürt mahalleleriyle ilgili Şam yönetimiyle yapılan e, anlaşmadan hemen sonra da e, buralara yönelik, yani bu bir Nisan'da galiba imzalanmıştı bu anlaşma. Buna aykırı faaliyetler var. Var çünkü e, drone saldırıları yapılıyor. Yani bunların da H T Ş'ye e, ait olduğu söyleniyor. Yerel güvenlik güçleri Suriye geçici hükümetine ait olduğu iddia edilen e, bombalı bir İHA'nın Şeyh Maksut yakınlarında güvenlik noktasını vurduğunu, iki güvenlik görevlisinin yaralandığını açıklandı. Yani bu birkaç gün öncesine ait bir haber ama buna benzer farklı haberler de var. Yani e, bir, bir bakıma sahadaki durumun e, ne olup olmadığını anlatmak için bu örneği verdim. Yani bu Deir Hafir bölgesinde, özellikle Hafir bölgesinde de K S D'de temas e, noktalarına yönelik saldırılar var. Burada bir hazırlık yapılıyor. Yani e, Halep kırsalında hazırlıklar yapılıyor. İşte Minbiç çevresinde bir takım hazırlıklar var. Yani sürekli güç kaydırıyorlar. E, ağır silahlar kaydırıyorlar. Bununla ilgili de e, K S D'den e, açıklama gelmişti yani. Şimdi e, o zaman ne oluyor? Yani bu, bu işin e, ne, neresinde duruyor? Özellikle Türkiye. Haklı olarak bu soruyu sormak lazım. Şimdi son günlerde Türkiye'de konuşulan e, durum şu. Yani birincisi Türkiye e, şartsız şurtsuz K S D'nin silah bırakmasını istiyor. Kolektif haklara sahip olmasını istemiyor Rojava'nın veya Kuzeydoğu Suriye Özerk Demokratik Yönetiminin. Kendilerini feshedip Şam yönetimine katılmalarını istiyorlar. Geçmişte de şöyleydi aslında. Geçmişte de Türkiye'nin politikası farklı değildi. O dönemde de diyorlardı ki yani bu Özgür Suriye Ordusu'na katılın. O dönem Türkiye'nin desteklediği, halen işte isim değiştirdiler ama halen desteklediği gruplara Esad'a karşı savaşın. Yani Rojava bunu kabul etmediği için Türkiye Rojava'ya yönelik saldırılar başlattı. Eğer bunu kabul etmiş olsaydı durum farklı olurdu. E, fakat işte şuna karşılar, yani Kürtler hak sahibi olmasın, statü sahibi olmasın, Rojava'nın böyle bir statüsü olmasını istemiyor e, Türkiye. Böyle olduğu için de sürekli e, H T Ş'yi buna motive eden bir Ankara görüyoruz. Yani bir politika değişikliği yok. Bunu e, demeye çalışıyorum. Bunu sadece ben söylemiyorum. Yani benim nereden çıkarıyorum, nereden söylüyorum bunları? Sahadaki durum. Türkiye'den gelen açıklamalar, Dışişleri Bakanı'nın işte, işte birden fazla Şam ziyaretleri veya farklı bakanlıkların, e, yani Türkiye'nin, Ankara bunu söylüyor. Yani bizim, bizim bir şey ekleme veya ilave etmeye e, gerek yok yani. Bu, bu gerçek. Dolayısıyla e, Paris'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, oluşturduğu diplomasi masasına da Türkiye karşı. Yani e, görüşmelerin Paris'te olmasını istemiyor. Görüşmeler olacaksa diyor Şam'da olsun ve on Mart Anlaşması'nın on Mart Anlaşması hayata geçsin. Yani bu entegrasyon meselesi. Fakat orada bir problem var. Ucu açık bir mesele var. Entegrasyondan Ankara'nın anladığıyla dünyanın, Paris'in anladığı ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail'in, Rojava'nın anladığı aynı şey değil. Durum işte sorun da burada başlıyor. Entegrasyon, Ankara'ya göre entegrasyon dediği şey şartsız, şurtsuz silah bıraksınlar, bütün haklarından vazgeçsinler, bireysel, bireysel olarak işte H T Ş'nin için veya ordunun içine katılabilirler. Bunun önünde bir engel yok. İşte petrol sahalarını, tarım arazilerini, kapıları, sınır kapıları benzerlerini de bir an önce H T Ş'ye devretsinler deniliyor. İşte bir takım evet haklar olabilir. Yani ana dil benzeri, yani bu, bunlar olabilir. Bu, bu kadar. Ama bunun ötesinde bir kolektif hakkın olmasını istemiyor. E, Rojava da buna itiraz ediyor. İşte K S D de buna itiraz ediyor. Özerk yönetim de buna itiraz ediyor ki şunu da ilave etmek lazım. Yani Kuzeydoğu Suriye özerk yönetimi sadece Kürtlerden oluşmuyor. Ağırlıklı aslında Araplardan oluşuyor. Yani bu gerçeği de göz önünde bulundurmak e, lazım. İşte diplomasi masasına da Paris'teki masaya da karşı olduğu için iş çıkmaza girmiş ve H T Ş bir takım e, provalar yapıyor işin doğrusu. Yani provokasyonlar e, yaparak aslında K S D'yi ve özerk yönetimi çatışma alanına, çatışma içine çekmek e, istiyor. E, bu Paris krizinden sonra yani işte Haseki'de bir konferans toplandı. Suriye'nin bütün birleşenleri katıldı ve birleşik demokratik bir Suriye istediklerini, eşitliğe dayalı bir Suriye istediklerini söyledi. H T Ş bundan da rahatsız olduğunu açıkladı ve e, Paris görüşmelerden çekildiğini duyurdu. E, sebebi yine adrese baktığımızda, arka plana baktığımızda adres bizi Ankara'ya götürüyor. Ankara istemediği için H T Ş bu görüşmelerden çekildi. Çünkü herkes biliyor ki H T Ş'nin gücü yok. Yani H T Ş Türkiye'nin desteğiyle, dolayısıyla Körfez ülkelerinin e, sermayesiyle, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinde ayakta duruyor. Yani gerçeği bu. Zorla ayakta tutuyorlar. Yani bir gün Suriye'yi yönetme kapasitesine sahip değil, Suriye'de güvenliği sağlama kapasitesine sahip değil. Kendi güvenliklerini sağlayamıyorlar. Yani dış güçler olmasa kendi güvenliklerini sağlayamıyorlar. Türkiye olmasa kendi güvenliğini sağlayamayacak. Yani böyle bir durum var, böyle bir gerçek var. İşte bu tablo içerisinde de Ankara'da bir takım hazırlıklar var. Yani bir taraftan çözüm süreci konuşuluyor, tartışılıyor. İşte komisyon kuruldu. Kürdistan İşçi Partisi'nin silahsızlandırılması takvimi işliyor.
E, bir taraftan da Rojava'da böyle bir durum. E, sürekli söylüyoruz. Yani bu ikisi birbirini doğrudan birbiriyle bağlantılı ve birbirini etkileme potansiyeline sahip. Yani bir taraftan Kürdistan İşçi Partisi'ni silahsızlandırmak istiyorsunuz, Kürt meselesini çözmek istiyorsunuz. Ama bir taraftan da Rojava ile ilgili yeni hazırlıklar yapıyorsunuz. Açık söylemek lazım. E, kendileri söylüyor. Yine bunu biz söylemiyoruz. Ankara'da yani hükümet yanlısı çevreler söylüyor. E, bir operasyona hazırlanıyor. Yani bu bir blöf müdür? Baskı mı kurmak istiyorlar? Gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğin, dönüşür mü dönüşmeyecek mi? Bu tabii ki önümüzdeki dönemde göreceğiz. Umarız ve diliyoruz ki tabii ki dönüşmez, dönüşmemesi lazım. Çünkü bu çözüm sürecinde doğrudan etkiliyor. Yani bir taraftan siz Kürt e, Özgürlük Hareketi'ne diyorsunuz ki silah bırakın. Bes Hozat'a diyorsunuz ki silah e, bırakın, gelin siyaset yapın. E bir taraftan da bunu yapıyorsunuz. O zaman siz hileli bir yaklaşım var. Yani niye hileli bir yaklaşım var? Siz diyorsunuz ki Kürtlere silahlarınızı bırakın, ben sizi daha rahat ihma edeyim. Şimdi bu anlaşılmayacak bir durum değil. Tamam, Ankara'da bir takım şeyler söyleniyor. Yani hassasiyetler olduğu söyleniyor. İşte dikkatli olalım, bu süreci de e, sürdürelim. İç içe gitsin. İkisi işte hem savaş hem barış iç içe olmuyor yani. Bir de e, masada sadece işte Rojava veya Ankara ya da Şam yok. Başkaları da var. Şimdi sürekli böyle işte e, mesele de şu, işte e, K S D on Mart anlaşmasına uygun davranmıyor. E ne, ne yapıyor? İşte Fransa'yla, İsrail'le işbirliği yapıyor. Dolayısıyla bu işbirliği neticesinde de e, işte taleplerini yükseltiyor. Böyle bir şey yok. Yani on Mart anlaşmasının e, içeriği de maddeleri de açık. sekiz madde müzakere edilecekti bu yıl sonuna kadar. Entegrasyonla ilgili de kolektif haklar talep ediliyor. Sadece Kürtler kendisi için değil, bütün Suriyeliler için bunu istiyor. Böyle olduğu zaman da e, Suriye'nin kaynakları, petrol başta olmak üzere, gaz başta olmak üzere, sınır kapıları benzerleri dünyanın her tarafında, yani federasyonla yönetilen ülkelerde nasılsa, özellikle sahip olan ülkelerde durum nasılsa aşağı yukarı öyle olacak. Yani böyle de olması gerekiyor ama burada tabii tablo e, farklı. E, sonuç itibariyle Türkiye e, birkaç şeyi kaybetmek istemiyor. Yani birincisi bu silahsızlanma meselesinin şimdilik bozulmasını istemiyor. Buna ihtiyacı var. Bir diğeri Amerika Birleşik Devletleri ile belli ki Suriye konusunda bir özel temsilci üzerinde bir uyum yakalamışlar. Bu özel temsilci halen yani H T Ş'yi destekleme, korumaya, kollamaya devam ediyor. Bu pozisyon değişmesini istemiyor. Yani buradaki bir dengenin de bozulmasını istemiyor. Bir taraftan tabii İsrail ve Fransa dengesi var. Burada da dikkatli oluyor. Çünkü İsrail'in potansiyelini gördü Türkiye, yani İran'da özellikle. Tabii Lübnan'da da gördü. E şimdi bu Türkiye'yi de korkutuyor e, elbette. E daha dikkatli olmaya çalışıyor ama kendi e, oyun planı yok ama oyun bozma e, projesi var veya işte oyun bozma gücü olduğuna inanıyor. E şimdilik işte bu diplomasi masasını bu şekilde yaparak e, kendine göre bir zaman kazandı. Ama bu kalıcı bir sorun değil. Yani sonuçta birazdan söyleyeceğim, Fransa'dan yeni bir açıklama var Rojava ile ilgili, K S D ile ilgili bir e, açıklama var. E, Türkiye'nin de e, artık yani bu e, hileli durumdan vazgeçip e, bir an önce gerçek sayıcı çözüme e, bizi götürecek, herkesi götürecek e, politikalara e, üretmesi gerekiyor. Bu da Kürt inkarına, Kürt düşmanlığına son vermekle mümkün olur. Başka türlü e, zaten düşünülemez. E, durumu bu Ankara'nın. Yani bunu tabii biraz bu akşam Rojava'dan konuklarımız olacak. Daha geniş de konuşacağız. Çünkü bu önemli bir plan var yani. Bir plan yapıyorlar. Yani söylemek lazım e, Ankara'ya. Ankara e, oyun içinde oyun oynuyor ama sonuç itibariyle Kürtler de bu işlerden haberdar yani. Bunu da e, söylemek lazım. Öyle basit, kolay, ya işte istediğimizi yaparız, e, ederiz. Bu, bu iş böyle olmuyor. Şimdi Fransa'dan bir açıklama geldi arkadaşlar. Dışişleri Bakanlığı'ndan bir e, açıklama var. E, Fransa'dan gelen e, açıklama. Bu açıklamada da durum e, şu şekilde. Fransa Dışişleri Bakanı Demokratik Suriye güçlerinin e, yani K S D'nin Suriye ordusuna entegrasyonu için A B D ile birlikte yürütülen müzakerelerin devam ettiğini açıkladı. Yani süreç devam ediyor. Türkiye engelliyor işte Paris'i, H T Ş ben yokum diyor demesine ama bu süreçte devam ediyor deniliyor. Bakanlık bu adımın Suriye ve bölgenin istikrarı için hayati öneme sahip olduğunu söylüyor. Halen bu noktadalar. Sürekli diyalog ve e, tutumları yakınlaştırma çabası devam edecek diyor. Ve Fransa A B D'nin Suriye'nin kuzeydoğusundaki temsilciler ve geçiş dönemi yetkilileriyle sürekli diyalog halinde olduğunu söylüyor. Tutumları yakınlaştırma çabalarımız sürecek. Bundan sonra da sürecek. Bu entegrasyon meselesine tabii vurguda bulunmuş Bakanlık Fransa. Entegrasyon konusunda Ankara ile aynı düşünmüyor Fransa. Yani bu, bunu not edelim. Yani Fransa'nın e, K S D Şam yönetimine entegre edilsin, entegre olmalıdır e, sözünden e, şunu anlıyoruz. Yani a, a, açıklıyorlar da, da kendilerini. Bütün birleşenlerin e, haklarının korunduğu garanti altına alındığı bir entegrasyondan söz ediyor. Türkiye bütün bu tarafların haklarının garanti altına e, alınmış bir e, entegrasyondan söz etmiyor.
Feshedin gelin diyor yani. O, o yüzden burada da durum farklı. Müzakerelerin devam edeceğini söylüyor. Paris'te yeni tur bir görüşme planlanıyor. Yani vazgeçmiş değil. Yani birinci yirmi beş Temmuz'da yapılacaktı Paris görüşmeleri. Mazlum Abdi gidecekti, H T Ş gidecekti ve suikaste uğradı. Yani kimin suikastine uğradığını biliyorsunuz. Şimdiye kadar konuştuklarımız bunun adresinin nereye olduğunu gösteriyor. E, hemen ardından işte yani birkaç gün önce yapılacaktı, yeniden toplanacaktı. Yeniden suikaste uğradı. Ama Fransa vazgeçmiyor işte. Amerika Birleşik Devletleri vazgeçmiyor veya İngiltere veya diğer ülkeler vazgeçmiyor. Yani tamam işte Fransa'da yapılmasını istemiyorsunuz. E istemiyorsunuz, o zaman ona uygun davranın. Siz yani bu meselenin uluslararası e, zemin bulmasına, tarafların çoğalmasına, başkalarının işin içine karışmasına yani Ankara'nın politikası sebep oluyor. Başka bir şey yok yani, gerçek durum bu. Dolayısıyla Rojava ile ilgili politikaların değişmediğini, devam edeceğini, Rojava ile Kuzeydoğu Suriye ile K S D ile dayanışma içerisinde olacaklarını, temaslarının da devam ettiğini söylüyor Fransa özet olarak. Yani son durum bu. Yani e, Türkiye işte Haseke'deki, Haseke'deki bu e, konferanstan e, rahatsızlık duyuyor ama Paris bundan rahatsızlık duymuyor. Tersi, tüm bu birleşenlerin haklarının garanti altına alındığı bir çözüm istiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüp bakalım, oradan da bir açıklama var. Özel temsilci Şaran yönetiminin Dışişleri Bakanı'yla Ürdün'de, Ürdün'ün ev sahipliğinde bir araya geldiler, konuştular ve e, tabii ki işte özel temsilci halen e, Şara'ya e, destek vereceğini söylüyor. E, nasıl yapacaksa e, bir cümle kurdu orada, yani yabancı sermayenin garanti altına alınması, güvence e, altına alınması, yani güvencelerin verilmesini istiyor. Çünkü belli ki o da kendisi de farklı, farkında, bir takım yatırımlar yapılacak, bir takım anlaşmalar yapılıyor ama güvencesizdir bu sermaye. Bunu güvenceye almak istiyor. Zorla olmuyor işte yani H T Ş'nin gücü ortada. E, işte destek vererek, ayakta tutarak, e, düşmesini engelleyerek böyle yapıyorlar ama e, bu sonuç vermeyecek yani. Suriye İç Savaşı boyunca biz bu formatta birçok görüşme gördük. Ama olmadı yani, Kürtleri, Alevileri, Dürzileri dışlayarak olmuyor. Bu defa da olmayacak yani, sürekli bunu gelişmelerin kanıtlaması gerekmiyor. Yani yeteri kadar bir deneyim ve tecrübe var. Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüp baktığımızda özellikle bu Haşdi Şabi yasasına sert tepki gösteriyor. Ee, Irak'ın İran'ın arka bahçesi e, olacağını e, söylüyor ki öyle e, olduğunu da söylüyorlar zaten. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nden bir açıklama geldi. Irak'ın gerçek egemenliğini desteklediklerini söylüyorlar. Haşdi Şabi yasası tasarısına karşı olduklarını e, yeniden söylediler.
E, tasarının Irak'ı İran'ın uydu devlet haline getirebileceğini e, yeniliyorlar. Güvenlik ve ortaklık endişesi, yani bu bağlamda bir endişe duyduklarını da söylüyorlar. İkili güvenlik işbirliği hedeflerimizle bağdaşmayan mevcut güvenlik kurumlarını güçlendirmeye aykırı her türlü yasa tasarısına karşıyız diyor. Irak halkının geleceği kendi elinde olmadı, olmalı ifadesini kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri özel olarak diyor ki bu Haşdi Şabileri da, dağıtın. Çünkü bunlar İran yanlısı ve benim çıkarlarıma saldırıyorlar diyor. Irak'ta ikiye bölünmüş. Halihazırdaki Sudan yönetimi evet dağıtılsın diyor. Fakat bir önceki başbakan El Maliki gibi isimlerde hayır dağıtılmasın diyor. Yani böyle Şiilerin de kendi aralarında bir kavgası var. Suriye ve Kürt halkıyla ilgili de A B D sözcüsü Suriye Geçici Hükümeti ile K S D arasındaki Paris görüşmelerine katılmayan taraflar üzerinde diplomatik baskı uyguluyoruz diyor. Uygulayacağız. A B D'nin Suriye Özel temsilcisi Tom Barrack'tan da söz ediliyor. Tüm toplulukların haklarını gözeten birleşik bir Suriye sürecini desteklediklerini söylüyor. Bakın şimdi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Sözcüsü'nün açıklaması gayet açık. Diyor ki tüm toplulukların haklarını gözeten birleşik bir Suriye sürecini desteklediklerini belirtiyorlar. Yani şimdi Türkiye özel temsilciye bel bağlamış ama işte resmi görüş böyle, yani bir Amerika yok, birden fazla Amerika var. Bir top, bütün toplulukların haklarını gözeten birleşik bir Suriye. K S D de böyle diyor, özel yönetim böyle diyor. Dolayısıyla e, Paris böyle diyor. En önemlisi İsrail de böyle diyor. Yani İsrail e, kendi güvenliği açısından Türkiye'nin burada güçlenmesini, H T Ş'nin güçlenmesini, tek söz sahibi karar mekanizması olmasını istemiyor. Bu kadar açık net. Yani iyi hoş kendi çıkarlar için bunu söylüyor. Bu ayrı bir şey. Yani bu, bu buradan Kürtleri destekliyorlar. Kürtlere her şeyi verecekler. Rojava'yı korup kollayacaklar. Bunu çıkarmamak lazım. Böyle bir şey yok. Kürt meselesi üzerinden İsrail de kendine göre Türkiye ile pazarlık yapıyor veya tersi bir durum e, oluyor. E şimdi buna tabii bakacağız bir. Yani bu Irak'la ilgili şunu söyleyeyim. Haşdi Şabi yasası e, yirmi beş Şubat'ta bir tasarı parlamentoya gönderilmişti. Tasarı Kürt ve Sünni vekillerin muhalefeti nedeniyle henüz oylanmadı. İşte bu oylama öncesi Amerika Birleşik Devletleri uyarıyor yeniden durum. Anlaştı, anlaşılan tabii ki yani işler karışık, epeyce bir e, karışık. Yani dün e, neydi? E, Ürdün Dışişleri Bakanı, e, işte Şam Dışişleri Bakanı ve özel temsilci bir araya gelmişti. Özel temsilci sonrasında yaptığı açıklamada diyor ki e, Suriye'nin inşası için en az dört yüz milyar dolardan fazla para gerekecek. E, kim verecek parayı?
Ağırlıklı olarak Körfez ülkeleri. Müteahhitliği kim yapacak? Nasıl olacak? Nasıl paylaşacaklar bu, bu parayı? İşte kavga burada başlıyor. İşte bunun sonucu olarak da tabii Kürt meselesi bu süreçten etkilenecek. Rojava veya diğer e, dinamikler bütün bu süreçlerden etkilenecek. Türkiye halen şuna buna rüşvet vererek, e, halen işte Rojava için Amerika Birleşik Devletleri ile ya da başka ülkelerle pazarlık ederek, taviz vererek, para vererek e, etkilemeye çalışıyor. Oysa işin basit bir yolu var. Yani oturup Kürtlerle anlaşsa, özerk yönetimle anlaşsa bütün bu rezalete de gerek yok. Bu kadar diyelim, kapatıyoruz. Bu meseleyi akşam da konuşacağız. Konuklarımız da olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.